Tabii bilgi var her yerde ama tecrübe ve bu işin pratiğini yapmak, aynı zamanda mutfağını da organize etmek benim için çok önemli, değerli. O yüzden bunların bileşkesini ben sizin videolarda gördüm. Orada tabii izleyerek bayağı bir yere geliyorsunuz ama mutlaka soru işaretleri oluşuyor. O yüzden de bu eğitimi çok değerli buluyorum. Eğitimden daha çok aslında değer verdiğim şey de bu network.
Evet.
Buradaki bağlantılar, insanlarla tanışmak ve birebir eğitimin de gücünün her zaman farkındayım. Her ne kadar teknoloji çok önemli olsa da bağ kurma açısından bir işle veya bir networkle, insanlarla birebir eğitim çok önemli. O olayın daha motiveyim açıkçası şimdi. O yüzden çok teşekkür ediyorum. Çok yararlı oldu. Arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum. Burada bir de bir grup oluşturduk kendi içimizde de aynı zamanda.
Tanışmış oldunuz, evet. Çok güzel oldu. Yani
Çünkü bu bilgi paylaşımı çok önemli. Çünkü bazı noktalarda takılıyorsunuz, odağınızı kaybediyorsunuz. Hem size rahatça sorabileceğimiz hem de arkadaşlarımızla böyle bir sinerji oluşturabileceğimiz bir oluşum oldu. O yüzden ben çok mutluyum ve çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.